Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün akşam ya. Akşamleyin bir tane daha deney yapacağız.
Evet, bu, bu deney değil, daha çok bir oyun. Böyle iki tane kase koyduk. İçlerine de su koyduk. Ee, böyle bizim lastik tokalarımız var. on beşer tane lastik tokalardan. Ilgar kırmızıları istedi. Kırmızıları mı istiyorsun? Son karar mı? Tamam, kırmızıları Ilgar'a atıyorum suyunun içine. Şöyle.
Ben atacağım.
Kırmızıları Ilgar'a. Tamam, sen at. Benimkinleri de sen at.
Tamam.
Al bakalım. Evet. Şimdi bu su kaselere su koyduk. Elleri, elini bence şey yapma. Çünkü şuna yapışacak şimdi. Zor olacak senin için alması. Tamam mı? Elinde toplamayacaksın çünkü. Benimkinleri de şu hepsini dökebilirsin. Siyahları da benim kaseme. Buraya dök. Evet, şimdi. Siyahlar bende. Kırmızılar Ilgar'da. İki tane de böyle çöp şiş çubuklarımız var. Başlayacağız. bir, iki, üç başla dediğim anda dene bakalım bir tane alıp yan tarafa şöyle atmaya çalışacaksın. Tamam mı?
Bak.
Evet, aynen böyle. Tabii doğal olarak yapışmaya başlayacak. Buraya en fazla, en hızlı bir şekilde buradakileri bitiren kazanır. Tamam mı?
Bak her yere dağılsın diye böyle yapıyorum.
Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
Başlayalım mı?
Hazır. Şöyle.
Çöp çöp. Neredesin?
Buradayım.
Hazır mı? bir, iki, üç. Başla. En çabuk bitiren kazanır.
Hadi. Aa.
Ups, ben tabii bak ne yaptım? Ters tarafıyla almaya çalışmışım. Sivri tarafıyla alan daha kolay alıyor.
Bu sivri tarafı mı?
Evet, sen doğru yapıyorsun. Hadi bakalım önce kim bitirecek? Oo, benim bitiyor Ilgar. Bak, o sen iki mi daha?
Oo.
Devam, devam, hızlı.
Arabada.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Of.
Devam.
Anne eğer bitiremezsen bir tane daha yapacağız.
Bir daha oynarız, bir daha yaparız. Hadi bakalım.
Korkuyorum kim kazanacak.
<laughs> Neden?
Ben kazanmak istiyorum.
Ve sonuncusunu aldım. Tatam.
E ben yine de az kalmıştı zaten.
E hadi bitir bakalım o zaman. Bu oyunu ben kazandım ama sen de bitir bakalım. Hepsini.
Anne sonra bir tane daha oynarız mı?
Efendim. Bir tane daha oynayalım. Tamam.
Şuraya bakayım.
Bitir bakalım.
Orayı çok zorladım da.
Evet. Devam. Onları da bitir.
Ee, yarışma devam ediyor yine de.
Evet.
Aa, baksana yapıştı ya.
Şimdi ama işte buradaki nokta elinle değmemek. Çubukla alacaksın. Değil mi?
Sudan aldım ya şimdi.
İşte su, suya tekrar geri it. Elinde değil. İçine. Elinde değil, elinde değil.
O.
Koy tekrar. Koy, bırak suya.
Alamadım ki.
Tamam, geçir şimdi içinden. Bak.
Arabada. Aç.
Evet, bak elin değmeden alabiliyorsun yine. Hadi bakalım son üç. Son iki. Burada önemli olan kaybetsek de oyunumuzu tamamlayalım. Değil mi? Bitirelim. Tekrar suyun içine geri çek onu. Böyle. Şimdi tekrar al. Öyle bir şey de suyun içine geri çek. Tamam mı? Nasıl, eğlenceli miymiş?
Bu eğlenceli.
Bir daha oynayalım mı?
Oynayalım.
Arkadaşlar da oynasınlar mı? Keyifli mi?
Evet, keyifli.
Evet, bizi izledikleri için teşekkür ediyoruz. Biz şimdi tekrar oynayacağız bunu. Ee, sizler de beğendiyseniz oynar ve bize yazarsınız Instagram'dan, değil mi? Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar hoşça kal diyelim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Biz tekrar oynayacağız şimdi.